Beşiktaşlıyım kardeşim.
Beşiktaş'ın maçlarını elhamdülillah.
Elhamdülillah. Hiç unutmuyorum Malmö maçında uçarak havada Recep abi ne yaptı? <laughs> Recep abi. Sarpapak Beşiktaş hastası. Abi Hırvatistan maçında gözlerim çok doldu yani, ağlamışımdır. Semih'in attığı gol benim hayatımda en böyle sevindiğim gol. Semih Şentürk'ün golü.
Sevgili seyirciler, Atakan Kurt ile Futbol Anıları programının bu haftaki konuğu Ferit Aktuğ. Bu defa biraz formatın dışına çıkıyoruz. Eski futbolcular, hakemler ve teknik adamlarla konuşuyorduk. Bu defa bir sanatçı arkadaşımızı, dostumuzu konuk aldık. İyi bir Beşiktaşlı. Ufak Tefek Cinayetlerin Taylan'ı, Kavak Yelleri'nin Metin abisi, Aramızda Kalsın dizisinin Mahir'i ve Eltilerin Savaşı filminin Selim'i. Çok güzel bir söyleşi yapacağız. Çünkü niye yapacağız diyorum. Çünkü Ferit'i çok iyi tanıyorum. Ferit hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
<laughs> Sürekli beraberiz.
Zaten arkadaşız. O yüzden zaten normalde konuştuğumuz şeyleri burada konuşacağız.
Evet, aynen öyle. Güzel bir goy goy yapacağız.
Aynen öyle.
Beşiktaşlısın.
Beşiktaşlıyım kardeşim.
Beşiktaş'ın maçlarını elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Nasıl oldun Beşiktaş'ta?
Valla nasıl oldum Beşiktaş'ta? Yani Beşiktaş nasıl olduğumu hiç bilmiyorum. Çünkü hani bu nasıl konuştuğunu öğrenmek gibi. Hani nasıl konuştuğunu hatırlıyor musun?
Tabii.
Bizde de öyle.
Hatırlamıyorum.
Bizim ailede herkes Beşiktaşlı olduğu için biz de Beşiktaşlıyız. Yani
Bir bakmışsın elinde bayrak falan, forma morma maçtasın.
yani hiç öyle bir hani mualla düşmedik. Yani hep Beşiktaşlıyız. O yüzden de Beşiktaşlıyız abi. Aile Beşiktaşlı çünkü.
Aile Beşiktaş'ta. İlk kim maçı götürdü sana? Beşiktaş maçı.
İlk beni peder maça götürdü. Ankara 19 Mayıs'ında. O zaman Ankara'da oturuyoruz. İşte ben o kadar yani şeyim ki olayı bilmiyorum ki hani babanın böyle omzunda gidersin ya. Sadece birileri koşturuyor, ben onu hatırlıyorum. Ama ben Gökhan'ı tutuyorum abi.
Gökhan Keskin.
Gökhan Keskin'i tutuyorum. <laughs> Gökhan Keskin böyle sarışın, uzun saçlı falan filan. Çok yakışıklı. Öbürleri hep kavruk abiler. Ya dedim bu abi dedim çok farklı dedim ya. Ona bakıyorum falan. O ne yapıyor falan böyle stoper işte iri yarı falan filan.
Ona bakın.
Onu hatırlıyorum ilk maçta.
Ama dönemin en iyi sarkık liberolarından biliyorsun Gökhan Keskin.
Tabii.
Yani Eren Önal ve Gökhan Keskin fark yarattılar. Topla çıkışlar, orta sahaya katılmalar, oyun kurmalar falan. O dönem Gökhan Keskin inanılmaz iyi oyuncuydu.
Gökhan'ın yanında kim vardı? Stoper Ulvi vardı.
Ulvi var, Gökhan Keskin, Kadir, Recep Çetin.
Eyvallah. Tamam. Aynen öyle. Recep Çetin'in de kendi kalesine attığı golü hiç unutmuyorum Malmö maçında uçarak havada Recep abi ne yaptı? <laughs> Recep abi. Vurdu Recep abi içeriye yani.
Feyyaz, tabii Feyyaz Uçar anlatıyor.
İnanılmaz bir pozisyon ya.
2-0'dan 2-2 geldi maç.
Ha.
O gün Malmö maçı, otele gidiyorlar.
Malmö maçı değil mi?
Tabii ağzını bıçak açmıyor Recep Çetin'in. Feyyaz'la konuşmuyor, Feyyaz Hoca'yla. Tam böyle kumandayla kanalları değiştirirken jenerik girmiş. <laughs> Jenerik yani o golle girmiş jenerik. <laughs> Böyle yapmış.
Forvet'in attığı en iyi gol gibi.
Tabii tabii. Dönmüş. Recep demiş, senin golü demiş, gecenin golü yapmış. <laughs> Üzerine atlamış zaten.
Gelsin.
Boğuşmaya başlamışlar. Tabii tabii.
Ama ne kadar iyi adamdı ya. Yani Recep Takoz Recep abi işte lakabı var.
Tabii tabii.
Orada ne acayip yani birden öyle uçan tekmeyle. Resmen uçan tekme ya.
Tabii tabii. Geceye damga vurayım demiş.
Başka yani Street Fighter'daki uçan herifler gibi abi. Uçtu vurdu gol oldu ya kendi kalesine.
Hayır hem o gol var bir de İsviçre maçında attığı gol var biliyorsun. İsviçre Türkiye maçı. Kendi arkadaşlarına kızıyor. Takım 2-0 mağlup. Orta sahadan bir asılıyor topa. Lamba gibi gol oluyor biliyorsun.
Sen ciddi mi diyorsun? Onu bilmiyorum.
Tabii tabii inanılmaz gol. Yani inanılmaz bir gol. İsviçre maçı müthiş. Hatta maçtan sonra röportajda diyor. Normalde kaleye vurmazdım ama diyor. Tüm takım arkadaşlarıma kızdım. Sinirden vurdum gol oldu diyor.
Kalede kim var?
İsviçre'nin bir kalecisi. İyi bir kaleci ama beklemiyor yani. Recep Çetin'den öyle bir vuruşu beklemiyor.
Ha anladım. Ben yine kendi kalesine vurdu zannettim. <laughs> Diyor ben öyle bir şey hayal ettim kafamda.
Yok yok yok. <laughs> Yok yok rakibi atıyor abi.
Tamam ya dedim ya bunu bilmem lazım. Tamam.
Yok yok.
Tamam öyle bir şey hatırlıyorum ya.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Ali Sami Yen'de maç.
Uzaktan vurdu tamam.
Tabii tabii Ali Sami Yen'de.
Orta sahadan falan vurdu hatırlıyorum.
Peki başka hangi maçlara gittin?
Abi ilk başlarda böyle başladık işte 4-5 yaşında pederin omzunda Ankaragücü maçına gittim.
Ankara'da.
Sonra ilk kendimi bildiğimde 86-87 sezonu olabilir. Beşiktaş Gençler Birliği maçına gittim. Cebeci Stadında. O dalgalı bir stat var arkada. Şimdi kullanılmıyor galiba o stadı, hiç görmüyoruz çünkü. Orada ilk maça gittim ve izledim. Son dakikalarda falan Beşiktaş bir gol atıp gelmişti 1-0.
Çok sevmiştim tabii.
Aynen. Amcam götürmüştü büyük ihtimal. Ondan sonra zaten hep gittik. İşte İnönü Stadı'nda ilk gittiğim maç 2002'de gittim. İzmir'de okudum ben. İstanbul'a yani işte liseden sonra İzmir'i kazandım. İzmir'de okudum hep. İnönü Stadı'nda ilk gittiğim maç 2002'de Beşiktaş Sakaryaspor maçı. Kupa maçı. Tuncay gol atmıştı. 1-0 yenmişlerdi abi. İlk gittiğim maç oydu.
Ayağında müthişmiş yani.
Ayağım çok kötü.
<laughs> Ayağını uğurluymuş.
<laughs>
Allah.
Ayağımın uğursuz olduğu maçlar var ya. Bir tane mesela 2-3 sene önce ilk yarı 3-0 öndeyiz.
Bak hangi maç mesela?
Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Ben giremedim içeri işte Passolig'te bir şey oldu falan. Telefondan uygulamayı indiremedik. Telefonu içtiğimiz yerde unutmuşum. Telefonu gittim aldım yolda Fenerlilerle.
O anda goller oluyor değil mi?
Tabii goller oluyor. Ben stadın etrafındayım yani.
3-0 oldu.
Nişantaşı'na çıkıyorum. Devamlı gol oluyor falan. Bakıyorum işte takip ediyorum maçı falan. Fenerliler çıkmış ilk yarı dönüyorlar. Yolda çocukları gördüm. Ne oldu lan nereye gidiyorsunuz falan yapıyorum. Beklesenize 5 olacak oğlum falan. Ya abi bari sen yapma falan diyorlar. Abi stada girdim maç 3 oldu.
Ya müthişmiş ayağın senin.
Bak 3-1 oldu. Bizim oyunculuklarla izliyoruz. Sarp işte Onur Buldu falan filan. İşte Şinasi falan var. Yanında kim vardı ya? Bülent Parlak vardı falan. 3-1 oldu. Yine biraz gol gol yapıyoruz. 3-2 oldu. Oğlum ben gideyim mi dedim ya. Ben gitsem mi dedim ya acaba dedim. Ya yok saçmalama dur falan dediler. Abi 3-2 oldu ben dedim gidiyorum.
Ben gideyim abi dedim yani.
Gittin mi?
Vallahi dedim ben gideyim dedim. Yok göndermiyorlar beni ama herkes böyle bakıyor yani bu bana.
4 olsa 4 olsa dalarlar zaten.
<laughs> Abi dörde atıyorlardı biliyorsun.
Ya biliyorum ya.
Dörde atıyorlardı yani. 3-3 bitti Allah'tan da ama yine orada da bir ayağım uğursuz geldi.
Ayak müthiş.
Ama Benfica maçında stat'taydım. 3-0'dan 3-3 yaptığımız maçta.
Evet.
Orada da fenaydı ya. Ya benim en sevdiğim maç abi ya.
Değil mi? Müthiş değil mi?
Yani bizim statta izlediğim en iyi maç.
Takımı ilk yarının sonunda taraftarlar tribünlere çağırıyorlar. Destek veriyorlar.
Evet abi.
Skora rağmen ikinci yarıda müthiş bir geri dönüş.
Evet abi. Abi inanılmaz ya. O bekin ortası, işte Cenk'in volesi 3-1. Ondan sonra
Quaresma'nın Rabona'sı, Aboubakar ayak içi o.
Quaresma'nın penaltısı 3-2. Penaltı değil mi? İkinci gol penaltı olması lazım.
Evet penaltı. Sonra
Aboubakar'ın son dakika golü 3-3 falan. Abi dördü de atsaydık var ya o gün.
yıkılır değil mi stat?
Gerçekten. Ya böyle yani birbirimize girdik çıktık. 20 kişi falan izliyoruz. Öyle bir sevinç yok. Gol oldu 20 sıra aşağı gittik. Millet yaralananlar, ayakları şişenler. Acayip maçtı o ya.
İnanılmaz. Peki en beğendiğin böyle, en böyle izlediğin zaman keyif aldığın oyuncu kimdi?
Abi yani Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın. Bir numara mı?
Tabii canım. Sergen Yalçın bir numara ya bence. Türkiye'de.
Sonraki jenerasyonda
Biz mesela Rıdvanları da izledik. Tanju Çolak abileri de izledik. İşte Mehmet Özdilekleri de izledik. Ama Sergen'in ayrı bir havası vardı. Belki solak olmasından kaynaklanan.
değil mi?
Yani bize hep ters geliyordu yaptığı hareketler. Yani hani %85'i sağlak ya futbolun veya sporun. Yani o bir şey yaptığı zaman ya başka bir kafayla yaptığı için değişik geliyordu yani. Ve bence Sergen. Türkiye'nin en yetenekli oyuncusu bence Sergen.
Sen Sergen hayranısın. Yakın jenerasyon.
Yani fizik anlamında söylemiyorum. Yetenek olarak söylüyorum.
Yakın jenerasyonda sevdiğin var mı peki? Çok beğendiğim. Mesela Beşiktaşların unutamadığı Mario Gomez var mesela. Sosa'yı severlerdi, Talisca'yı severlerdi.
Abi Gomez senesi ne kadar güzel bir seneydi ya.
Değil mi? İnanılmaz.
Abi tiki taka falan ne kadar güzel oynuyorduk.
Müthiş. Tuvalete gidemiyorduk ya. Ya maçı izlerken o pozisyon bolluğundan tuvalete gidemiyorduk.
Evet.
Çünkü gittiğimiz zaman pozisyon ya da gol kaçıyordu.
Mesela Gomez senesinin arkasındaki sene o kadronun dağılması beni çok üzmüştü ya. Sosa gitti, Gomez gitti.
Tabii.
Yani niye gitti ki o adamlar mesela? Ve Şampiyonlar Ligi oynadık.
Değil mi? Gerçi Talisca, Aboubakar geldi.
Aynen.
Onlar da iyi bir sezon geçirdiler ve takım yine şampiyon oldu ama onlar da gidince artık o gelen Negredo'lar vesaire onunla yerini tutamadı mesela. Üçüncü sene dağıldı takım zaten.
Aynen. Aynen.
Müthiş bir şeydi. Peki sen sürekli sahnen var. Oyunların, işte filmlerin, dizilerin vesaire. Peki çok önemli maç olduğu zaman derbi, Şampiyonlar Ligi vesaire ne yapıyorsun? Aklın orada oluyor mu mesela maçta?
Abi oluyor işte. Açıyoruz telefondan. <laughs> Arada. Arada. Sette hep çalışmadığımız için hani bizim de bekleme zamanlarımız çok fazla oluyor sette. Devamlı açıp alttan izliyoruz yani telefonlardan. İşte artık etrafta ne varsa. Hani karavanlarda, o küçük televizyonlardan onlardan izliyoruz.
Konsantre olamadığın oluyor mu yoksa sen kameranın karşısına geçtiğin zaman kimseyi tanımaz mısın?
Yok canım, kamera karşısına geçtiğimde oynarken Beşiktaş maçı aklımda olmuyor ama kestik dediklerinde hemen aklıma geliyor.
Olmuyor.
<laughs>
Hemen gidiyorsun kaç kaç maç var.
Kestik ekranı hemen telefondan bakıyorum yani.
Telefona bakıyorsun.
Abi son Galatasaray işte son bu sene Galatasaray kafa kafayız ya. Adana'da bir setteyiz UFO diye bir işte BKM'nin işi, o da şimdi Netflix'te Ekim, Kasım gibi falan yayınlanacak. Abi sette Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, işte herkes formasını giymiş o gün.
Kesin güzel iştir.
Biz kimle oynuyoruz son hafta?
Son hafta İzmir'deyiz.
Biz Göztepe'yle oynuyoruz.
Göztepe'de oynuyoruz.
Onlar
Kendi evlerinde Malatya mı?
Malatya ile oynuyorlar.
Adem'in gol attı.
Aynen. Abi şimdi ilk yarı bitti. Tamam fena değiliz. İkinci yarı başladı, Galatasaray iki tane bir attı. Abi sette çalışılıyor ama. Şimdi herkes çalışıyor ama. Yani sette o kadar gergin bir ortam var ki anladın mı?
Değil mi?
Yani kimseden çıt çıkmıyor. Yönetmen de Beşiktaşlı. Yönetmen alttan bakıyor. Yani bir şeyler çekiliyor ama.
Şöyle mi yapıyor? 3-2-1 kayıt falan mı şöyle? Ha?
<laughs> Ya Onur ya.
3-2-1 kayıt ha?
Yani Onur'un yanına gidiyorum. Arada Uğur yapıyoruz. Yan yana izliyoruz. Abi bir ara biz yani ikinciliğe düştük. Adamlar üste çıktılar. Galatasaray üste çıktı falan. Yani inanılmaz bir geceydi ya.
Dedim mi ya? Eyvah şampiyonluk gitti dedim mi?
Dedim.
Dedim mi?
Vallahi dedim.
Atiba bile sahada 75 dakika falan acaba gidiyor mu diye sormuş kendi kendine söylemiş.
Abi dedim çünkü abi zordu ya. Yani maçı da izliyoruz. Çok da oynayamıyorduk falan. Allah'tan hani Ghezzal.
Cenk Tosun Aboubakar otelde izliyorlar maçı. Aboubakar demiş ki ben bu odaya gidiyorum. 15-20 dakika kaybolmuş gelmiş. Şimdi atıyoruz golü kazanıyoruz demiş. Nasıl yani demiş. Rahat ol demiş ya, strese girme. Büyü yapmış odada. Büyü yapmaya gitmiş.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Vallahi diyorum büyü yapmaya gitmiş abi. Ya Afrikalılarda bu var. Mesela Koulibaly bir gün oynatmıyor hoca. İzin alıyor. Gidiyor. Büyü yaptırıyor. Geliyor. Abi hocaya büyü yapmış. Normalde kadrodayken hoca sürekli bunu oynatmaya başlamış abi. Hocaya yaptığı için hoca bunu sürekli iyi görüyor.
Allah Allah.
Tabii bu Afrikalarda şeydir biliyorsun.
Bir ara bir kalenin içine bir şey ekenler hatırlıyorum.
Yaygındır.
Bir şeyler yapanlar.
Eyvallah Afrika'da bu büyü olayı acayip yaygın. Herkes yaptırıyor.
Ya Bakar bunu hep yapsın.
Ya kupa maçı skor söylemiş. Rahat olun demiş. Şu skora biter demiş. Bitmiş abi.
Allah Allah.
Garip yani. <laughs> Aboubakar enteresan.
Afrikalılar.
Senin peki top ayağındayken böyle bir oyuncunun ismini sayıkladığın oldu mu mesela?
Genç, çocukken mahalle arasında oynarken.
Çocukken mahalle arasında.
Abi tabii canım o zaman mahalle arasında oynarken biz mesela Nartallo vardı.
Kim? Osvaldo Nartallo tabii uzun saçlı.
Hatırlar mısın? Ha, aynen.
Sonra Petrol Ofisi'ne gitti.
Muz ortacı.
O içerideydi, ona
Pardon Mirkela mıydı muz ortacı?
muz ortacı Mirkela'ydı.
Ha Mirkela'ydı. Tamam. Nartallo derdik abi. Böyle uzun saçlı havalı falan bir abi geldi bir ara.
Nartallo. Son vuruşları iyi.
Nartallo olur. Amokachi olurdum çok fazla.
Amokachi, Daniel Amokachi. Büyük oyuncuydu ama Amokachi.
Evet ya. Vay be. Amokachi çok iyiydi abi.
Posterini aldığın oyuncu var mıydı?
Abi ben bu sene poster aldım. 25 sene sonra poster aldım hayatımda. Hep böyle gençliğimde Jordan'ın fotoğrafları vardı babamda.
Michael Jordan.
İnanılmaz. Hala saklarım onları.
Abi bu sene Atiba'nın posterini aldım. Yani çerçeveleteceğim.
Astın mı?
Şimdi posteri aldım, daha çerçeveletmedim.
Aç aç.
Çerçeveleteceğim, asacağım abi Atiba'yı.
Atiba.
Çok da güzel fotoğraf.
Vay vay vay.
Böyle Atiba şey gibi, heykel gibi duruyor.
Efsane.
Böyle Yunan heykeli gibi ama komple Atiba böyle büstün üstünde. Yanında seneler yazıyor. 2012, 13, 14, 15, 16, 16, 15, 20, 21 diye.
Müthiş.
Abi Atiba'nın heykelini dikelim biz de ya.
Değil mi?
Abi iyi yani.
3 tane şampiyonluk yaşadı.
3 tane şampiyonluk yaşadı. Bir de bu yaşında bu performans hala.
İmza aldığın oyuncu var mı ya da fotoğraf çektirdiğin?
Tabii canım.
Kim?
Yani benim gidip fotoğraf çektirdiğim bir kişi var hayatımda. Metin Tekin.
Metin Tekin.
Aynen. Meyhanede içiyorlardı. Bir abi vardı orada, ortak tanıdık. Ya dedim Metin abiye ben hayranım dedim ya çocukluğumdan beri. Tamam oğlum söyleyeyim. Abi söyleme ayıp olur şimdi.
Kaç sene önce oldu bu?
Abi dedim bize de oluyor bak yapma dedim ya. Vallahi şimdi kalkmasın. Ya dur bir dakika dedi.
Kaç sene önce oldu bu?
Ne zaman oldu? İşte o zaman aramızda kalsın oynuyordum. 2014 yılı.
Tanıdı mı seni?
Tanıdı.
Tanıdı.
Sinan Çalışkanoğlu'yla beraberdik. O oyuncu arkadaşım. Geldi yanımıza. Dediler nasılsınız falan dedi. Abi iyiyiz ya biz seni çok seviyoruz falan. Fotoğraf çekilebilir miyiz dedik. <laughs> İkimiz de.
<laughs>
Çekiliriz tabii ya dedi o da. Öyle fotoğraf çekildik ama.
Şu anda peki çekileceğin olur mu? Ya da gördüğün zaman bir fotoğraf çekilebilir miyiz diyebileceğin.
Aa, hepsiyle çekildim abi.
Çekilir misin?
Tabii canım. Mehmet Özdilek'le de çekildim. Bak şimdi hatırladım. Bir yerde görmüştük kuzenle. 3-5 sene önce falan. Onunla da fotoğraf çekildim. Abi eskiden olan hepsinin zaten benim için idol.
İdol değil mi?
Tabii canım. Şimdikiler de öyle ama eskiler o ilk gençliğimiz, çocukluk yıllarımızdakiler falan hepsi idol yani bizim kafamızda.
Bu sezonki Beşiktaş performansı nasıl değerlendiriyorsun? Ghezzal'ın, Aboubakar'ın, Rosier'in, Sergen Yalçın'ın teknik adamlığı 13,5 kişiyle şampiyon oldu Beşiktaş.
Evet abi. Vallahi bir ara çok korktuk. İlk 7 haftada 14. müydük? Öyle oralardaydık.
Tabii tabii. Çok kötü başlangıç. Şampiyonlar Ligi elemesi, UEFA elemesi.
Aynen. Ama bence oradan sanki biz bilerek mi eğlendik? Yani o takıma eğlenmez bizim takım aslında da.
Yani bilerek elenmedi Beşiktaş ama o dönem Ghezzal, Rosier gelmedi.
Hani git gel olmasın biraz acaba lige mi konsantre olalım?
Aboubakar da oynamıyordu. Yani sağ bek Lens diye.
Ha.
Öyle yani.
Ama yani Allah'tan da olmamış bak ben sana söyleyeyim. Vallahi o bizi parçalardı abi. Git gel falan zaten Covid her yer yani futbolcunun kafası karışacak. Bir de kolay iş değil ki abi. Hadi kaldın diyelim. Bir UEFA Kupası'na mı kalırdık biz o zaman?
Ya Şampiyonlar Ligi'ne iki öyle önce.
Tamam onu geçsen UEFA Kupası'na kalacaksın. E kalsan ne olacak abi? Yani UEFA Kupası ne zaten? Bir getirisi yok bir şey yok ya.
Beklentim var mı Şampiyonlar Ligi'nde bu sene?
Şimdi bu arada UEFA Kupası ne deyip Galatasaraylıları kızdırmayalım da. Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığında da en önde biz de vardık yani. Çıktık, eğlendik yani biz de konvoya girdik.
Gurur dedin, Türkiye dedin, milliyetçilik dedin.
Tabii abi Türkiye dedik. Tabii canım.
Onu da 8 kişi izledik. Kumandaları kırdık evde. Üniversite 2'deydim. Çok yani çıktık böyle kendimizden geçtik.
Ağladığın maç oldu mu?
Abi Hırvatistan maçında gözlerim çok doldu yani, ağlamışımdır. Semih'in attığı gol benim hayatımda en böyle sevindiğim gol. Semih Şentürk'ün golü.
Beşiktaş'ta peki? Öyle çok mutlu olduğun, üzüntüyle ya da sevinçle ağladığın bir maç oldu mu?
Beşiktaş'ta da 2008 şampiyonluğunda çok sevindim. Sergen attı gol oldu 2003'te çok sevindim. İşte son 6 senenin 3 senedir şampiyonuyuz. Yani. <laughs> Orada da çok sevindim.
<laughs>
Yani seviniyoruz be abi. <laughs> İyiyiz ya maşallah.
Gelecek seneden beklentin ne? Şampiyonlar Ligi var. İstenilen oyuncular var.
Abi yani ülke ekonomisi zor oldu.
Konuşulan oyuncular var.
Yani şu an biraz ekonomik olarak dünyada zaten problem var. Bizim ülkemizde de var tabii ki. Yani o yüzden hani eski topçular gelmiyor. Biraz daha para sıkıntısı var. Yani keşke böyle altyapılar biraz daha oyuncu çıkartsa, ne bileyim yani Sergen'den mesela çıkmıyor işte. Arda'dan çok çıkmıyor. Yani niye çıkmıyor abi yani?
Değil mi?
Niye çıkmıyor abi? Yani sebep ne yani? Mesela İtalyanlar işte izliyoruz bizi. Dağıttılar abi adamlar.
Çıkaramıyorlar ya. Yetiştiremiyorlar.
Niye abi ya? Yani 80 milyon nüfus var ya.
Yani
İtalya'da kaç abi nüfusları? 40 milyon mu? 50 milyon mu? Nedir yani? Veya abi küçücük Hırvatistan'ın nüfusu kaç ya? Adamlar final oynuyor abi.
tabii.
2,5 milyon nüfusları var abi.
Aynen.
Ne yapıyorlar orada yani? Özel bir melake mi var böyle geliyor topçulara dokunuyor da bir şey mi oluyor yani?
Abi idare edenler, yöneticiler, başkanlar, tesisler, hocalar problemli olduğu için, yetiştirenler problemli olduğu için eğitim verenler ya da yatırım yapanlar sorunlu olduğu için yetişmiyor. Bu kadar basit yani.
Niye abi? O sorun çözsünler.
Yapmıyorlar çünkü hep kafaya gidiyorlar. İyi transferler, çok transferler, sansasyonel transferler, gündemde ben olayım. Transferde paralar dönüyor.
Ama olmuyor işte.
İşte olmuyor işte olmuyor.
Mesela 2002'de işte Dünya Kupası'nda mesela takım çok başarılıydı değil mi? Çok iyi top oynuyorduk.
Tabii.
Yani Brezilya'ya kök söktürmedik mi abi?
Tabii. Az daha gidiyorduk.
İki maçlarda yani finalde Almanya'yı bizden rahat yendiler yani. O zaman öyle bir jenerasyon vardı. O jenerasyon 99'da da gençlerde final mi oynadı? Bir şey yaptı.
Daha öncesinde.
Daha öncesinde mi? Ama hatırlıyorum. Şimdi mesela bizim gençlerde de öyle bir şey yok.
Yok.
Niye yok yani?
Tabii Ümit Milli Takım, Genç Milli Takım hepsi çok her gitti maça yeniliyor ya. İnanılmaz yani. O dönemlerde biz Genç Milli Takım, Ümit Milli Takım şampiyonluklarımız var. Bizim Ümit Milli Takım Quaresma'lı, Nani'li, Cristiano Ronaldo'lu Portekiz'i yendi. 2-0, 3-0 falan.
Tamam işte o yıllar yine değil mi?
Tabii tabii ya Hamitler, İbrahim Toramanlar, Tuncay Şanlar ama maalesef o artık gelmiyor. Milli takımı nasıl değerlendiriyorsun? Son turnuvada.
Abi milli takım da inanılmaz yani. O kadar elemelerde iyi top oynayıp işte Fransa'yı yenip Fransa'ya yenilmeyip iki maçta.
Turnuvaya gidiyoruz. Turnuvada İtalya maçı inanılmaz. Ya ben İtalya maçında, bak İtalya maçında da ağlayacaktım gerçekten. Sinirden ağlayacaktım abi.
Değil mi?
Abi böyle bir futbol yok ya.
Yok.
Yani bu kadar silik olamazsın abi. İstediğin kadar takım genç olsun. O şu bu gidersin abi çıkarsın. Gidersin ileriye. Yani kaleye top falan vurursun abi.
Tabii bir şey yaparsın ya da yapmaya çalışırsın değil mi?
Pas yaparsın. Yani şimdi o genç çocukları üzmek istemiyorum ama ya zaten o yenildikleri takım da turnuva şampiyonu oldu. Ama yani hani bize elemede öyle bir futbol izletmediniz ki.
Doğru.
Fransa'yı yendiniz abi siz. Yani o zamanın dünya şampiyonunu yendiniz. Yani bu gaz mı verilmedi acaba şeyde soyunma odasında veya bu mu anlatılmadı? Yani bu çocukların yeteneği mi ortaya konulmadı bench'ten?
Sadece gazlı olacak bir şey değil ki abi.
Ama yani bilmiyorum abi yani o kadar silik bir futbol üstüne Galler İsviçre maçlarında da yine hiç beklediğimizi alamadık takımdan. O yüzden biraz bu turnuvada canımız sıktı yani.
Sıktı. Burak Yılmaz'ın milli takım performansı kötüydü ama Lille'de şampiyonluk aldı.
Hı.
Yusuf Yazıcı ile beraber ki sen Yusuf'u da
Abi bu sene yani 2021 yılı gerçekten milli takımımız harici onlar da olsun turnuvaya gitmiş oldular. Ama gerçekten Burak Yılmaz işte Lille ve Yusuf arkadaşım aynı zamanda. Biz Beşiktaş olarak <laughs> benim Adana'da büyüdüm, o yüzden Adana Demirspor'u çok seviyorum. Adana Demirspor. Efes Pilsen abi Avrupa şampiyonu oldu. Yani nefis bir yıl ya 2021.
yani milli takım dışında nefis.
Tabii yani milli takım da tamam turnuvaya gitti ama yani en azından biraz daha böyle diş geçirebilseydik İtalya'ya çok güzel olurdu. Yani Galler İsviçre'yi bir tanesini yenseydik. Bilmiyorum abi. Ben biraz bench'te buluyorum hatayı açıkçası.
En fanatik oyuncu kim? Sanatçılardan, dizi oyuncularından böyle çok var değil mi?
Bizde çok var ya falan. Yani çok futbolu seven çok oyuncu arkadaşım var.
Ve kendini kaybeden var mı? Ya da sohbet ettiğinde gözüne perde inen var mı?
Çok var ya. Yani Yıldıray abi mesela işte ufak tefek cinayetlerde Mehmet rolünü oynayan.
Çok var değil mi?
Yıldıray abi inanılmaz Beşiktaşlıdır o da. Yani çok sever takımı, her şeyi bilir, tarihini bilir, eski başkanlarını bilir. Yani bir sürü arkadaşım işte bizim Sarpapak Beşiktaş hastası, Onur Buldu, Şinasi, Bülent Parlak. Yani hepsi inanılmaz Beşiktaşlar. Fenerbahçeli çok sevdiğim arkadaşlarım var. Yani işte Murat Şeker'i zaten hepimiz biliyoruz yönetmen.
Tartıştığın oldu mu peki hiç böyle? Sohbet
Yani öyle çok tartışma olmuyor da öyle atışma arada bir atışıyoruz tabii.
vallahi öyle. Tatlı atışmalar.
Ha, tatlı atışmalar var.
İddiaya girdin mi hiç? Kazandın, kaybettin. Var mı böyle enteresan bir iddia?
Genelde biz formasına gireriz. O senenin formasını almaya. Ben genelde Beşiktaş'ın neredeyse son 5 yılın bütün formaları var.
Var var. Kazan.
Sağ olsun benim bir tane üniversite lise grubum var. Hep böyle o derbilerde gireriz. Ben de güzel girerim iddiaya abi. Bak derim, bak beraberlik de bende. Sizin sahada diyorum mesela. Onlar da abi sizi yeneriz diyorlar. O maçı berabere bitiyor ya biz alıyoruz ben alıyorum. Yani genelde 20 defa iddiaya girdiysem 18 tane formayı ben aldım. 2 forma almışımdır en fazla.
O aldın.
Fenerli Galatasaraylı genç yani 30 tane Beşiktaş formam vardır abi.
Şu an evde var mı senin forman? E tamam bir tane alaklayayım o zaman.
<laughs> Kanka benim ebat biraz geniş ya.
<laughs> Şey mi? Ne? Bak X large mı?
XX large abi.
XX large. Oğlum sen de zaten zayıflıyorsun. Onlar sana olmaz. Ben alacağım, duvara asarım onları.
Eyvallah.
İmzalı.
Eyvallah.
Ferit, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir söyleşi oldu.
Eyvallah kanka. Aynen çok güzeldi.
<laughs> Çok sağ ol. Sana da yeni rolünde ve rollerinde başarılar diliyorum.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ben de sana başarılar diliyorum. Çok tatlı.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sevgili seyirciler, Atakan Kurt ile Futbol Anıları programında bu haftaki konuğumuz Ferit Aktuğ'du. Gerçekten çok güzel bir söyleşi olduk. Bolca eğlendik, bolca güldük. Gelecek hafta yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim.